Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Yapılan hukuksuzluğa karşı muazzam bir vatandaş duruşu var. Bu haysiyet mücadelesi zaten bilmelisiniz ki Ekrem İmamoğlu mücadelesi değil. Bu mücadele milletimizin haysiyet mücadelesi. Kesinlikle milletimiz adına verilen bir demokrasi mücadelesi. O bakımdan O bakımdan görüyoruz ki vatandaşlarımızın vicdanında bu kötü hareketleri asla yer bulmadı, bulmayacak. Kötü dil, kötü dil, zehirli dil siyasetin ana merkezine oturmuş durumda. Edilmedik laflar, atılmadık iftiralar ve ortaya koyan fesat fitne işleri açıkçası belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde açık ara hiç böyle olmamıştı.
Halkın adamı! Hey! Başkanım bir fotoğraf.
Dur, dur, dur. Sakin olun ya. Sakin, sakin. Bir dakika abi, sakin. Sakin.
Abi biz zarar vermek mi istiyoruz? Bir fotoğraf çekilmek istiyoruz ya. Sen benim babamla düştün, ne oluyor?
Geliyor ya da ne bağırıyorsun? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, sakin, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Abi ne oluyor? Hayırdır? Biz bu adama zarar vermeye mi geldik?
Abi güvenlik tartışıyorsun. Güvenlik tartışıyorsun.
Sakin ol. Ya tartışayım lan, ben bu adama zarar vermeye mi geldim?
Ya sakin ol, çekilirsin, sakin ol. Gel. Gel, çekilirsin.
Arkadaş kim olduğumu bilmiyorsun.
Koridor aç. Var ya. Aç, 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 aç. Başkanım şuna bir fotoğraf çekin. Allah razı olsun.
Burak hazır mısın?
Sorun yok.
Başkan Bey, umudumuz sizsiniz.
Tamam tamam, sakin sakin. Bu kadar işte, tamam. Tamam yeter. Yeter. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, müsaade edin. Bir dakika.
Türkiye'mizi kurtar.
Hep birlikte kurtaracağız.
Çok kötü durumda Türkiye'miz.
Hep birlikte kurtaracağız.
İnşallah. Şuradan bir resim çekiverin.